Merhabalar. Biliyorsunuz bu pazar yani 15 Kasım'da sabah 08.08'de yeni ay gerçekleşecek. Yeni ay isteklerimiz, arzularımız demek. Yapmak istediklerimiz, atağa geçeceğimiz. Biz de yeni ay ritüelimizi yapmak için hazırlıklarımızı yaptık. Yine bir beyaz kağıt, yine bir kırmızı kalem. Burada sonlandırmayı istediğimiz değil, arzularımız, isteklerimiz, harekete geçirmek istediklerimiz, ne yapmak istiyorsak yeni ay çok uygun bir zaman. Bu ritüelimizi 30 Kasım'a kadar yapabilirsiniz. Yine 4 elementten faydalanıyoruz. Yine elimize bir beyaz kağıt ve kırmızı kalem alıyoruz ve yine yazıyoruz. Örneğin bu evi almaya niyet ediyorum, istiyorum, arzu ediyorum şeklinde değil de niyet etmek, niyet etmek. Bugün bu arkadaşımla ben barışmaya niyet ediyorum. Bu işi büyütüyorsunuz. Yeni ay büyütmek demek. Arzularınızın gerçekleşmesi demek. Bunları çoğaltabiliriz. Artık ben bu yeni ayda ders çalışmaya niyet ediyorum. Niyet ettiğiniz zaman arzularınızın gerçekleştiğini de göreceksiniz. Yeter ki inançlı ve istekli olun. Bu şekliyle isteklerimizi niyet ederek, yazarak çoğaltabilirsiniz. Yazdıktan sonra yine hava elementinden ve ateş elementinden yararlanıyoruz ve <clears throat> yakıyoruz. Kağıdı, dileklerimizi yazdıktan sonra yakıyoruz. Toprağa bırakıyoruz. Toprak elementi, ondan sonra üzerine su dökerek de su elementinden faydalanıyoruz. Niyetlerinizin kabul görmesi dileğiyle. Hoşça kalın, görüşmek üzere.